Merhabalar, sahibinden Emlak Ofisi.com'un değerli dostları. Bugün size Yeniçiftlik Bağlar'da 500 metrekare içerisinde 240 metrekare brütü olan, 200 metrekare neti olan, deposu dahil, kapalı alan göreceksiniz birazdan, 180 metrekarede kullanım alanı olan bir çiftlik evinden bahsedeceğim. Evimiz gayet kullanışlı, ferah, önü hiçbir zaman kapanmayacak, taş dizayn yapılmış bir yapı. İstanbul'un stresinden, İstanbul'un trafik derdinden kaçıp zaman geçirmek isteyen insanlar için çok elverişli bir yapı. Görmüş olduğunuz gibi yapımızın dışı tamamen taş yapı ve önünde çok büyük bir alan, yaklaşık olarak 250 metrekarelik bir bahçesi var. Bahçemizde bir adet barbekümüz var. Burası ev sahibi tarafından ekip biçmeye kullanılan kısım. Burada yazın domatesinizi, biberinizi, salatalığınızı, karpuzunuzu, kavununuzu, aklınıza ne gelirse yetiştirebilirsiniz. Doğa ile iç içe bir yapı. Güzel yanı o. Evet. Burası küçük depolardan bir tanesi. Burada da bir diğer depomuz. Çift girişli. Evin iki tarafından da girişi var. Görmüş olduğunuz gibi kocaman bir depo. Burada bir adet su kuyumuz. Tamamen 20 tonluk su kuyumuz var. Depomuz var.
Sondajımız evin köşesinde bulunmakta. Burada keza ayrıyetten motorlarımız bulunmakta. Evimizin dış yapısı bu şekilde. Gelin birlikte şimdi verandadan iç alana geçiş yapalım. Evimize girdiğimiz zaman bizi salonumuz karşılıyor. Salonumuz gayet büyük. Bakın, bir L koltuk, bir L koltuk da burada. Gayet büyük. Televizyon ünitesini koyabilme fırsatınız var bunlara rağmen. Bu bölgede doğalgaz yok. O yüzden ev soba ile ev sahipleri tarafından ısıtılıyor. Ama kat kaloriferi de döşenilebilir. Doğalgaz geldiği zaman hazır edilmesi için. Mutfağımız çok büyük bir mutfak. Bakın, küçük bir mutfak değil. Hemen burada tuvaletimiz. Bu alanı mal sahipleri depo olarak kullanıyor ama burası esasında banyo kısmı. Her şeye hazır. Ve ortada da lavabosu bulunmakta. Salonu bir daha size ters açıyla göstereyim. Üst kata doğru ilerliyoruz. Şimdi bu kısım eve sonradan eklenmiş durumda. Evin küçük hanımı için ona yapılmış özel bir oda. Ama aynı zamanda da güzel bir oda. Çünkü odanın kendine ait banyosu, tuvaleti mevcut. Bakın, tekrar size odayı göstereyim. Baktığı açı hiçbir zaman kapanmayacak şekilde. Ve bir oda daha var. Bu odamızda da yine aynı şekilde banyo ve tuvalet mevcut. Bu alan demin görmüş olduğunuz deponun çatı kısmı. Yani komşunun değil, sizin kendi malınız orası.
Normal şartlarda burası 3 odayken 5 odaya çıkartılmış. 5 oda, 1 salon, 4 banyo şeklinde düşünün. 2 tane ebeveyn banyosu var. Bir tane balkonlu odasını şimdi gördük. Bu da diğer balkonlu odamız. Ve burada da bir adet banyo, tuvalet. Buradan size şimdi balkonu göstereyim. Sonra tekrar üst katı devam ederiz görmeye. Şimdi burada hiçbir zaman önü kapanmayacak derken bunu anlatmaya çalıştım size. Önündeki yapılar zaten yapılmış durumda. Bahçenizin güzelliğine bakın bu arada. Sabah kalktığınızda deniz manzarası eşliğinde bakın. Deniz ayaklarınızın altında. Bütün Yeniçiftlik ayaklarınızın altında. Deniz manzarası eşliğinde bahçenizde torunlarınız, çocuklarınız oynarken, belki de yaptırdığınız havuzda oynaşırlarken güne başlayacaksınız. Bakın burası kocaman bir balkon. Şimdi size tekrar içeriği gösteriyorum. Burası yatak odalarından bir tanesi. Holümüz. Diğer odamız yine aynı şekilde balkona çıkışı var. Küçük odamız. Bakın. Burası bir oda ebeveyn banyolu. Burası diğer oda ebeveyn banyolu. Hemen tekrar aşağı inelim. Hemen sağ taraf mutfağımız. Geniş salonumuz. Banyoların bulunduğu kısım. Mutfağı tekrar göstereyim size. Ve verandadan bahçeye tekrar çıkış yapalım. Burası da gününüzün tamamını geçireceği bahçeniz. Alıcısına hayırlı olsun.